Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Nursevince Lezzetler Mutfağı'nda fırında minik taze patates kavurdum. Kahvaltılık ve beş çayı tarifleriniz için ideal olacağını düşünüyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Haydi bakalım şimdi nasıl yaptığımı beraber izleyelim. Bugün hemen 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kahvaltılık tarifim var. Patates kavurması yapacağım. Ben fırında yapıyorum. İsteyen tavada da yapabilir. Neler kullanacağım? Zeytinyağı ve bol baharat, sarımsak. Direkt fırın tepsime döküp fırına vereceğim. Haydi bakalım birlikte yapalım. Genellikle yazın yaylada yaparım. Bir diş sarımsağımı rendeledim. 2 kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Çünkü patatesim az. Hemen baharatlarımı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Siz ne arzu ederseniz ilave edebilirsiniz. Yine 1 çay kaşığı kimyonum var. Ve ben biraz da kekik. Evet, biraz da kekik ilave ettim. Tabii ki tuz. Tuzu unutmayalım. Genelde kahvaltıya yapıyorum. İkindi çaylarında da çok güzel oluyor. Mutlaka biliyorsunuzdur ama bugün böyle bir tarif vermek istedim. Yine gençler için, mutfağa yeni girenler için. Genellikle küçük patatesler tercih ederim. Taze patatesle yaparım. Fakat istediğiniz boy patates de olur tabii ki. Onları güzelce küçük bir şekilde doğrarsınız. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bu sosumla karıştırıyorum patateslerimi. Dediğim gibi benim patatesim azdı. O yüzden harcını da az yapıyorum. Fırınım şu anda 280 derecede ısınıyor. Benim fırınımın maksimum derecesi 280. 280'de ısınıyor. Şöyle yağlı kağıt serdim. Fırın tepsime döküyorum. Ve bunları 280 derecede, mümkünse turbo ayarınız varsa turbo ayarda kızartın. Eğer tavada kızartacaksanız ağzını kapatın. Ağzı kapalı bir şekilde önce kavurma yöntemiyle, daha sonra da kızartırsınız yine.
Evet, ben şimdi fırına veriyorum tepsimi ve inanın çok güzel bir tarif elde etmiş olacaksınız. Mutlaka izleyin. Bu arada patateslerim fırında kızarırken ben taze soğan ve maydanoz doğruyorum. Minik minik hazırlıyorum. Onlar fırından çıktıktan sonra servis tabağıma alıp soğanı ve maydanozu üzerine serpeceğim. Gördüğünüz gibi çok pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Umarım faydası oluyordur. Birçoğunuz zaten biliyordur ama yeni kardeşlerimiz, özellikle çalışanlar için çok pratik olacağına inandığım, akşamdan haşlarsınız patatesi. Bu şekilde yaparsanız inanın çok rahat edeceksiniz. Kanalıma bu arada abone olmayı, eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Lütfen yakınlarınızla da sosyal medya hesaplarınızdan beğendiğiniz tariflerimi paylaşın. Böylelikle çok daha fazla kişiye ulaşmış olurum. Ben şimdi fırınımı kontrol ediyorum. Şöyle birlikte bakalım isterseniz. Birazcık yaydım patatesleri. Fırının her tarafından ateş alsın istiyorum. Şu anda turbo ayarda kızarıyorlar. Turbo ayarınız yoksa da sorun değil. Fırının ızgara bölümü varsa bir süre sonra ızgara bölümüne çıkartıp orada da kızartabilirsiniz. Biz hazırız. Fırından çıktık. Şöyle üzerimize taze soğan ve maydanoz karışımından biraz serpiştiriyoruz. Ve sofrada sunuma hazırız. Herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.